The DGS 1520 series by D-Link, a highly cost-effective new Layer 3 stackable smart managed switch for seamless aggregation between access and core layers.
D-Link DGS 1520 serisi, erişim ve omurga katmanlar arasında sorunsuz toplama için son derece uygun maliyetli, Layer 3, yığınlanabilir ve yönetilebilir bir anahtardır.
Featuring 4 10 gigabit ports, allowing for high-speed uplink from the core layer, or stack up to 8 switches with stacking bandwidth supporting either fiber stacking, copper stacking, or using hybrid metal ring architecture to enhance availability, increase aggregation capacity, and accommodate network expansions as your business grows.
Omurga anahtara yüksek hızlı uplink bağlantı sağlayan 4 adet 10 Gigabit bağlantı noktasına sahiptir. Kullanılabilirliği artırmak, toplama kapasitesini artırmak ve işiniz büyüdükçe ağ genişlemesine uyum sağlamak için fiber ve bakır yığınlamayı destekleyen 80 Gigabit yığınlama bant genişliğine sahip 8 adede kadar anahtarı yığınlamanıza olanak sağlar.
Including 4 multi-gigabit ports that provide up to 2.5 gigabit speed, allowing unrestricted connectivity for Wi-Fi 6 access points.
2,5 gigabit'e kadar hız sağlayan 4 adet multi-gigabit bağlantı noktası dahil olmak üzere Wi-Fi 6 erişim noktaları için kısıtlamasız bağlantı sağlar.
A PoE budget of up to 370 watts to conveniently power your connected devices.
Bağlı cihazlarınıza rahatça güç sağlamak için 370 Watt'a kadar bir PoE bütçesi sunar.
For a more resilient network infrastructure, connect up to 4 9 PoE DGS 1520 switches with the DPS 520 power supply system to significantly reduce power dependency cost.
Daha esnek bir ağ altyapısı için, güç yedekliliği maliyetini önemli ölçüde azaltma amaçlı olarak DPS 520 yedekli güç kaynağı sistemine 4 adede kadar PoE olmayan DGS 1520 anahtarı bağlayabilirsiniz.
The zero-touch provisioning is perfect for multi-site network expansions.
El değmeden provizyon, çok siteli ağ genişletmeleri için mükemmeldir.
Simply install the DGS 1520 onto the network and press the ZTP button.
DGS 1520'yi ağınıza kurun ve ZTP düğmesine basın.
Firmware and configuration files will automatically be retrieved from network servers for truly effortless deployment.
Ürün yazılımı ve yapılandırma dosyaları zahmetsiz dağıtım için ağ sunucularından otomatik olarak alınacaktır.
The in-depth management of your remote wired and wireless networks from a centralized location via DV minimizes downtime and optimizes network performance.
Uzak, kablolu ve kablosuz ağlarınızın D-Wave aracılığıyla merkezi bir konumdan derinlemesine yönetimi, kesinti süresini en aza indirir ve ağ performansınızı optimize eder.
The DGS 1520 by D-Link is the affordable solution to power your growing business network, providing high-performance multi-gigabit switching with the scalability you need.
D-Link'in DGS 1520'si, büyüyen iş ağınıza güç sağlamak için uygun fiyatlı bir çözümdür ve ihtiyacınız olan ölçeklenebilirlik ile yüksek performanslı çoklu gigabit anahtarlama sağlar. D-Link ürünleri şimdi TopTel güvencesiyle Türkiye'de.